Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz Mert Celal'le beraber e, şekillerden puzzle yaptık arkadaşlar. Dört şekil yaptık. Kalp, daire, kare ve üçgen. Mert Celal bunları eşleştirecek. Bakalım yapabilecek mi? Puzzle'ları birleştirebilecek mi? Mert Celal, hadi başlayalım mı oyuna?
Du es du yapayım. İnsan yapıyor var.
Bitti mi inşaatın? Ama bak arkadaşlarım bekliyor. Bakalım nasıl yapacaksın? Arkadaşlar bunlar görsel algı, motor gelişimi için çok iyi. Hadi şimdi Mert Celal başlayalım artık.
Basıyor.
Hmm, kareyi bakalım nasıl yapacak Mert Celal.
Benim oluyor.
Aferin, doğru, aferin.
Benim oluyor.
Evet öyle oluyor. Aferin oğluma. Şimdi onu kenara koyalım.
Olmuyor.
Bak arkadaşlar yaptığımızı. Ay yanlış yaptın. Yanlış yaptın.
Annem eline gelmiş.
Elini çizmişsin. Hadi şimdi anneciğim tekrar yap bakalım. Tekrar yap.
Bu mu geliyor?
Hayır, yanlış. Çevir bakalım.
Bu mu geliyor?
Hayır, yanlış olduğunu biliyor arkadaşlar.
Bu mu geliyor?
Bakayım. Elini çek şimdi. Arkadaşlar aferin arkadaşlar, ilk puzzle'ımızı yaptık. Şöyle anneciğim direkt kenara kaydıralım. Şöyle. Bu burada kalsın. Şimdi sıra üçgende. Bakalım üçgeni yapacak mı Mert Celal? Hayır, öyle değil. Öyle de değil. Bakayım doğru mu? Biraz daha yanaştır, birleştir. Aferin bakayım. Bakayım anneciğim bana çevir. Evet arkadaşlar doğru yaptı. Yalnız düştü. Anneciğim tekrar yap. Tamam. Şöyle kenara koyalım mı Mert Celal? Onu da bu tarafa koy. Aferin, sıra dairede. Hangi renk Mert Celal bu arada? <laughs> Hangi renk? Elindeki hangi renk?
Buraya mı geliyor?
Evet. Peki hangi renk?
Buraya mı?
Bana rengi söyler misin?
Buraya mı geliyor?
Yanlış. Rengini söyleyecek mi bana?
Buraya mı geliyor?
Aferin, doğru. Şimdi sırada kalp. Bakalım kalbi yapabilecek mi? Wow, çok çabuk yaptı. Şimdi arkadaşlar kare, üçgen, daire ve kalp Mert Celal bunların şekillerinin hepsini kendi yaptı. Şimdi bana renklerini söyler misin anneciğim?
Bir.
Hangi renk?
Bu mavi.
Peki.
Bu sarı.
Evet.
Bu turuncu.
Evet.
Bu da kırmızı.
Aferin. Çak. Arkadaşlar Mert Celal bitirdi. Teşekkür ederim Mert Celal. Sizler de yapabilirsiniz. Arkadaşlar hoşça kal diyecek misin?
Sizler de yapabilirsiniz. Ee, öğretmeniniz yapabilirsiniz. Size hoşça kalın. Bye bye.
Görüşürüz.